Kes, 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 tamam. Geldim. Ait olduğum yerdeyim. Şampiyonlar Ligi'ndeyim. Müziği keselim de telif yemeyelim. <laughs> Evet, zor oldu mor oldu ama başardık. Neredeyiz? Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Hedef bundan sonra hep daha ilerisi. Çeyrek finaller, yarı finaller, finaller. Belki kupa. Neden olmasın? Galatasaray'ız biz. Yaparız ya. Tabii bunun için önce ne olması gerekiyor? Bir grubumuzun olması gerekiyor. Gruptan çıkmamız gerekiyor. Bakalım ben de bunun için tüm Galatasaraylılar adına bir grup kurası çekeceğim. Bakalım bizim çektiğimiz grup çıkacak mı? Yoksa daha kolay mı? Yoksa daha zor mu çıkacak? Hep beraber bakacağız. Birinci torbayla başlıyoruz. Bakalım Galatasaray'da birinci torbadan kim çıkacak? Birinci torbayla grup kuramıza başlıyoruz. Birinci torba demek yani en baba takımların olduğu torba demek. Bakalım buradan hangi babayı biz kuramızda çekeceğiz? Grubumuza denk gelecek. Bakalım, karıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Galatasaray'ımızın birinci torbadan gelen takım Manchester City. Evet, Galatasaray'ımıza birinci torbadan gelen takım Manchester City. Daha birinci torbadan babalara geldik. Manchester City arkadaş ya. Orada Sevilla var, Benfica var, Barcelona var. Onları çeksin elimin ayarına sokayım ya. Çeke çeke son şampiyonu çektik ya. Neyse, ikinci torbadan inşallah dişimize göre bir rakip çekeceğim. Yani inşallah öyle umuyorum. Bakalım, ikinci torbadayız. Evet, ikinci torbadan Galatasaray'ın grubuna gelen Borussia Dortmund. Borussia Dortmund Galatasaray'ın diğer rakibi. Yani gerçekten elimin ayarına sokayım ya. Vallahi elimin ayarına sokayım ya. Bir çekiyoruz son şampiyon Manchester City. Bir çekiyoruz geçen sene Almanya'nın en iyi takımı Dortmund. Bayern şampiyon oldu ama Dortmund'un hakkıydı bana göre. Onu çektik. Bakalım üçüncü torbada Allah bizim belamızı daha ne kadar verecek, onu bilmiyorum. Üçüncü torbada en azından inşallah dişimize göre bir rakip çıkar da belki Avrupa'ya gideriz. Ya da inşallah benim kurallarım hiçbiri çıkmasın. Bakalım üçüncü torbada ne çıkacak, kim çıkacak? Bakıyoruz, çekiyorum. Üçüncü torbadan son rakibi geliyor. Son rakibi Young Boys. İsviçre'den Young Boys. Oh, en azından bu dişimize göre bir rakip oldu. Yani aslında bana sorarsanız gayet güzel bir kura çektim ha. Bir tek Manchester City oradan çıkarsak, onun yerine Sevilla, Dortmund, Young Boys yapsak mükemmel olur. Ya da Benfica, Dortmund, Young Boys, Galatasaray koysak mükemmel bir grup çekmiş olacaktım ama City orada inşallah benim kuram çıkmaz da oraya City'nin yerine başka bir takım gelir. Yoksa geri kalan Dortmund'muş, işte Young Boys'muş, biz onların içinden geçeriz, o gruptan da çıkarız yani. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ımızın grup kurasını çektik. Bakalım Galatasaray bizim çektiğimiz takımlarla mı eşleşecek yoksa bambaşka bir gruba mı düşecek? Hep beraber bunu göreceğiz. İnşallah Bizim çektiğimiz grup da fena değil ya da bundan daha kolay bir gruba düşebilirsek o da olur ama bundan zoru da olmasın. Ya da ne olursa olsun amına koyayım, biz o gruptan da çıkarız be. Yani inşallah çıkarız. Ben çıkarız diye düşünüyorum yani. Neden olmasın ki? Çıkarız. Yani bunların hepsi takım olsa olur. Hepsini yeneriz biz. Koyarız Galatasaray'ız ya, hepsini koyarız.